Getting jiggy with it. Getting jiggy with it.
Git ama git. Bak sen vuruyorsun. Aa bak.
Ya yalancı seni.
Sen hayatımda gördüğüm en göt insanlardan bir tanesisin.
<laughs> Seni vallahi.
Yaptığın en göt insanlardan bir tanesi.
<laughs>
Vurma dedim ve vurdun. Vurma dedim ve vurdun bana.
Minecraftevi.com ekrandan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün yanımda Turgut ve Lehamam'dan Kenan var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Lan bir anda sustunuz ya, dedim ki düştüm mü hattan ya.
Bak şimdi ben köprüye gidiyorum. Köprüye şu an önünde giden biri var.
Ben köprüye gidiyorum. Köprüye gidenler var yalnız. 3 kişi köprüye gitti.
Evet.
Tamam, sakin olun. Trafoda buluşuyoruz gençler, tamam mı? Sakin olun.
Tamam.
Millet birbirini paramparça ediyor la.
Aynen.
Sanki BİM'de bedava bir şey dağıtıyorlar.
<laughs>
Ben köprünün oradan sonra şey vinç var bir tane. Tier 2 var, orayı alıyorum. Sağ tarafta kalıyor biraz.
Sen tam oraya al. Ben direkt yukarı çıkıyorum. Şeydeki trafodakini almaya çıkıyorum.
Tabii ben şansımı az gördüğüm için.
Ya benim set var da bana bir tane sword lazım. Şey sendin değil mi Can? Şey Turgut.
Bilmiyorum Can ben değilim. Nerede? Trafonun oradayım ben. Tam
Tamam işte o
Adam var benim. Bir
trafonun oradayım.
sensin.
dakika.
Sen o chest'i al, arkandan gelen benim Steve gel.
Kılıç çıktı.
Tamam süper. Şu bu benim. Alttan gelen adam geliyor, bak şunu al.
Oha oha hack hack hack.
Ölüyor mu?
Ağzına sıçtı.
Beyler yaşıyor musunuz?
Yaşıyoruz, trafodayız.
Geliyorum. Bende de chest plate var hepinize.
Adam geliyor. Adam geliyor bura.
Dur geliyorum, hangisi?
Şurada.
Dur kılıç atayım sana, var seni. Hay ay
Aa!
Bir dakika, neredesin?
Sen vur.
lag var, lag var. Lag.
Aynen aynen.
Aha aldın.
Aa öldürdüm tamam. Biri daha geliyor.
Abi dur.
Aa, öldü.
Kızı öldürek kızı.
Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin.
1,5 kalbim var.
Aynı anda vur.
1,5 kalbim var.
Öldürdüm tamam, sakin ol.
Adam geliyor alttan yine.
Sen buraya gel.
Ben buyum, ben buyum alt. Bu benim ya.
Tamam anladık sen. Adam geliyor. La Mert'i alın.
Hangisi?
Oğlum ne panik oynuyorsunuz.
Oğlum biz heyecanlı oynuyoruz ya.
Dur dur dur.
Red Bull.
Chest plate at ya.
Aha Red Bull Emre burada la.
Oğlum chest plate ataydım size.
Bu çocuğun ismini ben çok duyuyordum.
Geç varmış. Bir dakika. Kimin chest plate yok?
Aa okluyor bizi.
Lan gör. Oha.
Oo.
Aa öleceğim lan. Oğlum bu deli midir?
İyi oynuyormuş. Oo, burada aşağı atma taktiği çünkü peşinden gitme, peşinden gitme. Biraz can doldurak ya biz.
Demeç benim 4 kalbim var.
Aynen canımıza.
O kadar çok ok yedik ki.
Nasıl okladı ya? Hadi gidelim.
Ya ben bu çocuğu nereden tanıyorum ya?
Şunu alın.
Bir dakika.
Lan bunun server'ı vardı ya.
Taş kılıç at.
Sendeki demir mi? Chest plate demir mi?
Alın, taş kılıç. Taş kılıç attım. Taş balta var.
Tamam. Chest plate demir mi?
Alın hepsini. Burak geliyor.
Abi şu içerideki chest'i alalım.
Burak geliyor. Burak geliyor.
Tamam. Hangimiz öldü?
Aldım aldım. Aldık aldık.
Ha? <laughs> Heyecanlanma.
Aa, Red Bull alak ya. Gel gel.
La team yapıyor, team yapıyor.
Gitme. Gidin. Adam var. Adam var.
Nerede?
Şu işte. Bu kim?
Hayır o bizden.
Aldım.
Vurmayın birbirinizi.
Sen misin?
Birbirimize vurduk la, dur dur.
La durun.
Sen misin?
Aa, adam orada bak, bekle.
Oğlum 3 kişi kaldık. 3 kişi, 2 kişi Red Bull Emre. Team gel.
İnanmayacak ha. <laughs> Vallahi inanmam.
Yani
Bir zahmet inanmasın yani. <laughs>
gidelim ona ya. Onu rakip bize.
Bilmiyorum. Ben chest'e alıyorum.
Gel gel.
Gelin bir yanıma.
Bir dakika bir dakika, ben tek başıma gitmeyeyim yani. Siz.
Tamam beyler durun gitmeyin.
Gitme gitme gel.
Dur gel.
Bekleyin bana bakın.
Bir dakika. Ha,
Ha.
Yoksa Emre'nin bu çocuğun PvP mi Faction mi ne server'ı vardı.
hadi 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 hadi.
Ama şey yap. Öldüreceğiz mi bunu?
Hayır hayır hayır, sakın sakın.
Ha.
Niye?
Yok abi ya, çocuk iyi.
Çocuk iyi de 4 kişi takım mı olacak?
Kılıç yapacak malzemem var.
Diamond kılıç yapacak. Bende de bir diamond var.
Diamond kılıç değil, iron.
Ha,
Bak sizi koruyacağım diyor. Yoksa çocuk üçümüzü de aklamıştı la.
Yok yapamaz, o kadar da değil yani bir zahmet.
yok artık. Yani burada bitirdim beni yani hani.
Kanka şimdi yani ben burada seyirciye oynuyorum, anlamadınız mı hala?
Micra bu kimdi?
Ben buyum ya. Ben Mijo bu benim.
Tamam, Forozos'ta.
Ortaya doğru gidelim mi ya?
Evet, kılıç yaparız. Gelin hadi.
Var ya kılıç.
Hayır, ortaya gitmemize gerek yok. Takip edin beni. Şurada var crafting table.
Tamam.
İyi tamam.
Hiç değilse buradaki tier 1'ları da alırız.
Şurada var değil mi?
Gel takip et Turgut. Şimdi yorumları gözümün önünden geçiyor.
Aa, kılıç.
Turgut baban.
Bana Turgut demesini ben istedim gençler. Yani o yüzden Turgut Baban'ın esprisini uzatmamıza bir mana <laughs> gerek yok.
Ya o şey yapmayın. Ama
Bu tabi denince yaşlı hissediyormuş.
Evet.
prostat sorunu olduğunu hissediyorum.
Taş kılıcı olmayan var mı?
Yok.
Var ya herkeste herhalde.
Tamam.
Geliyor musunuz gençler? Aha bak kaybettik birbirimize.
Bir de
Ben şuradaki crafting table'da kendime iron kılıç.
Abi şuraya crafting table diyorsun, ben şu an tek kaldım.
Gerçekten mi?
Evet ve sizi arıyorum. Beni burada tek başıma bulsalar ne olur?
biz bulduk kral. Biz Red Bull aşağı doğru in işte.
Gel oraya gel. Neredesin sen? Gel buraya.
Tamam tamam. Lan bu dediğiniz hani dedim ya şey tek başıma bulsalar.
Bir mani var.
Sınıfta bir psikopat kız var.
Hı.
İşte bugün çantasını
Evet.
Ya bırak.
çıkardı. Çantadan bir cop bir de biber gazı. <laughs> Kız bir copu çıkardı.
<laughs>
Dedim ki tamam abla özür dilerim. <laughs> Kızdan korktum.
Ne yapıyorsun şimdi? 8 kişi kaldı. Çok eğlenceli.
Aynen öyle. Oğlum ilk baş çok heyecanlı oldu ya.
Aynen.
Başlar güzeldi. Ortaya gidek ya, gel gel.
<laughs> Aynen. O 8 kişi zaten diğer kişiler 4 kişi.
Dördü biziz yani.
Bir adam gördüm, gelin. Adam var. Gelin.
Dur bir saniye.
Red Bull Emre gidiyor, paramparça edecek.
Ya maceracıyım adı da almayın diyor. 5 kişi takım mı olacağız ya?
Allah maceracıya dalacağım ben, hiç umurumda değil.
Abi
Yani abi
Maceracı.
5 kişi de takım olmaz yani ya. Hani 4 kişi bile normalde tercih etmeyiz ama.
aynen yani. Biz çünkü noob değiliz <laughs> diyormuş.
5 kişi takım.
Aa tamam, ileride de diğer insanlar. Oo ha, bütün oyun burada zaten bizim dışımızda olan.
Aa gelin gelin.
Abi bu kadar kısa olmasın lan. Şu an 5. dakikadan gidiyoruz daha.
Gel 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 gel. Gelin gelin.
Ben adamların arkasından gidiyorum.
Tamam tamam işte ya, şöyle gidelim.
Emre sizinle video Akena.
Kim bu? Dragon, Dragon diye bir adam var. Aa oha oha.
Oha.
Dragon'u paramparça edin.
Dragon yaktı la hepimizi.
Yo ben yanmadım.
Dur dur, öldüreceğim ben, öldüreceğim.
Oo biri beni vurdu. Bir dakika.
Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin.
Oğlum.
Dikkat et. Forozos dikkat et.
Aa ben ölüyorum, bana yemek atın. Arkadan adam geldi.
Daha arkadan da biri vurdu.
Arkadan adam geldi.
Oo öldüm.
Öldürdüm. Tamam ha, sakin olun.
Ben
Şunu da al.
Öldürdüm.
gittim arada, siz devam edin.
Öldürdüm. Onu da alacağım, onu da alacağım. Hepsini alacağım. Dur bana vuruyorsun.
Ben vurmadım, Emre vurdu.
Red Bull vurdu.
Bana yemek at Turgut.
Sakin. Al. Neredesin? Bu sen misin? Al.
Evet ya, Kenan kim vurduya gitti ya.
Al bunu da al.
Arada ben gittim ya.
Kenan öldün mü?
Evet.
Beni kim öldürdü ya? Bakayım.
O çocuk öldürdü.
Al. Şunu al.
Çocuk da öldürdü dediğin.
Ya şey, yabancı gavur.
Yavur.
6 kişi kaldı zaten. İkiniz, bir tek ikiniz ölmüşsünüz.
Ay ben ölmedim ki.
Yo oğlum siz ikiniz berabersiniz ya. Red Bull da var. 3 kişi.
Bir tane adam var şurada. Gelin onu öldürelim. Buğra gel.
Yabancı mı? W'den mi başlıyorsun?
Hatta maceracıyım da yaşıyor. 4 tane Türk var zaten.
Ben mi öldürdüm seni acaba Kenan?
Hayır, V ile başlayan. Şu V midir nedir?
Ha.
Yanlış hatırlamıyorsam ismini. Öyle bir lavuk vardı.
Ha Vision.
Vision mı?
Tamam.
Öyle mi? Adı ne o mu?
Vision. Aa bak solda, sola dönün, sola dönün yolda.
Ha şuradan bak.
Kanını yerde.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Ağaçın kenarında.
Emre.
Ha beni öldüren o işte ya.
Ay.
Bak gidin öldürün.
Altın elmamı da yedim.
O da yemiş.
Gel lan Mongol.
Tamam köşe.
Sıkıştırdım.
Dur dur kendinize adam.
Ya çok lag var yine ya. Bir hafta kaybol.
Aynen çok lag var.
Adamı köşeye 3 kişi sıkıştınız çıkardınız sonra aradan.
Bana kaçtı.
Aa, alttan da adam geliyor.
Lag'dan kaçtı.
Aynen. Maceracıyım da orada.
Maceracıyım şimdi ona vurur. Yok vurmadı.
Bana vurur. Ben Buğra'nın yanına gidiyorum.
Maceracı. Ya abi adam yani önümden kaybolunuyor. Kaybolunuyor.
Dur bakayım.
Buğra neredesiniz? Heh, geliyorum ben.
Adam yaktı beni.
Ay Buğra yandı.
Buğra dikkat et. Dikkat et Buğra. Bak soldan da adam bana doğru gel.
Tamam dur.
Benim arkamdan gel.
Görmeyeli pro olmuşsun Turgut.
Altın elma yedin mi? Aa, çok pembe artık. <laughs> Lehamamla takıla takıla. <laughs>
Bakayım. Aa Vision.
Bunu dedikten sonra bunu diyen kör oldu. Aa yine.
Sen kime öldürmeye çalışıyorsun?
Yakamadım.
Bak küfür edecektim, etmedim senin için Buğra.
Bir daha bana montaj sıkıntısı yarattırma <laughs> etmek. Oha!
Vurdum Katniss!
Katniss!
Wow. Bakın şuradaki kim?
<laughs> Ayağım ne vuruyorsun?
Maceracıyım.
<laughs> Onları ben alacağım.
Canım az.
Ölürsün alt tarafı.
Deli mi ne?
Bir dakika siz dışınızda bir kişi var. Zaten onun dışında da Forozos sizsiniz. Can Wall da bizden.
Django Mongol gibi harbi ya. Tövbe tövbe.
Bak gelirse millet şey yapar ha. Ölürüz.
Kiminiz kim? Kimi?
Stick var mı?
Stick var. Ben kendime diamond kılıç yap.
Biraz kendinizi tanıtın da adam bilsin yani.
Bak da iron kılıç attım size. Diamond olan varsa diamond kılıç atabilirim.
Ha Iron kılıcı atsana bana.
Orozos şunu giy.
O benim.
Iron kılıcı oraya attım, al. Crafting'in orada.
Adam o kadar bol bulmuş ki atıyor.
Yalnız var ya, oynuyor oynuyor. Katniss'çi oldum ha.
Vallahi şu İstanbul'a gidip geldim ya, oyun oynamak bile bana çok tuhaf geliyor. Bir hafta bilgisayardan eksik kalınca insan. Ama o bir haftada da Kenan'la çok güzel aktık yani.
Bir bakayım.
Şey Turgut'tan çok sıkıldık ama.
Ya vallahi.
<laughs> 2 dakikada sattım Turgut'u.
Adam geliyor, adam var.
Ne?
Diğer adam nerede ya? Şimdi bu biraz sıkıcı olacak buradan sonrası artık.
Çünkü Kenan öldü.
Diğer adam artık bulmaca.
Yaktı.
Aa burada.
Burada la.
Aa o mu? Aa evet o. Direkt bulmuşsunuz.
Bunun için bir like patlaması olsun mu?
Sonra kendi aranızda turnuva atarsınız.
Like patlaması.
Uç.
Ne olsun mu?
Hani siz geldiniz ya.
Bence olsun yani o kadar.
Turgut gel.
Dikkat et. Dikkat, dikkat et. Vur bana.
Ben öndeyim.
Vur. Hayır boostla.
Abi ben öndeyim.
Canın al canın.
Yok canım az değil. Abi sende hack mi var? <laughs> Turgut yoksa hack mi?
<laughs> Bakayım.
Şok şok şok. Oo! Turgut!
O gitti.
Turgut harbi hacksin.
<laughs>
Doğru söyle. Çarpmış zaten.
Allah çarpsın bir şey varsa. İki gözüm.
Bu kadar iyi nasıl oynuyorsun yoksa? Ya al, at onu bana.
Diamond kılıncı al. Ne bu?
At onu bana.
Bak zaten Red Label'ı bence alın orada.
5 5000 aboneye bir diamond kılıncı.
Abi atar mısın lan?
<laughs>
Peşine koşuyorum. Şimdi hayır.
Red Label'ı valla artık öldürmeniz lazım.
Öldü.
Deathmatch'e başlıyor. Yani bizim Emre'yle politikamız bu yani.
Hayır, maceracıyım alabilir bizi.
Tam işte Red Label'ı alırsanız burada maceracıyım sizi alamaz.
Hayır bence maceracıyım biz direkt geçe dalalım.
Oluyor. İkisi beraber alırlar.
Aynen, maceracıyım nerede?
Abi ama bak Red Label peşinizden geliyor maceracıyım dalarken o bırakmaz siz.
Nerede maceracıyım nerede bir söylesen bize, biz alacağız.
Vallahi. Bakayım ben söyleyeyim size de geçiş yapmak burada değişti değil mi şimdi? Spectate. Bakayım.
Diyor, pis yalan söylüyor.
Maceracıyım. Nerede biliyor musun? Dur bakayım. Oo burası neresi ya? Adamın yanına gittim ben de bilmiyorum oraya.
Nasıl bir yer kanka?
Aa bir dakika bir dakika. Binanın içi de. Binanın nerede biliyor musun? Buzlu yollar vardı ya.
Aha.
Ama bir dakika. Fabrika var böyle bir tane.
Tütün mü sarıyorlar orada?
Neresi oraya?
Nasıl desem. Ha bak bak düz devam edin.
Bence bekleyelim. Chestler yenilensin
Abi 2 dakika daha
Yok
sonra gidelim Buğra.
var.
yok ben adama yollayacağım sizi. Dur bakayım ne tarafa yürüyorsunuz siz? Bakayım. Bak bir dakika. Şimdi Canvol. Ha bura.
Efendim kanka.
Düz bir geri dön.
Canvo benim la.
Ha, tam Turgut geri dön. Düz git. Bu tarafa hayır
Böyle mi?
Sol yap.
sol yapın. Sol sol sol. Ha, dümdüz evet.
Böyle mi?
O taraflarda adam.
Gidiyorum. Gene bir Katniss atarım artık.
Orada bak fabrika binası falan var. Dur bakayım tekrar spectate yapayım. Nerede çıkacak o?
Turgut Pro mu oldu?
Bok da çıkabilir.
Yani bok da çıkacak. Oha bir dakika.
<laughs> Bence bu videonun adını...
Bak oradan.
Videonun adı bokta çıkabilir mi olsun?
Bir dakika. Oo, adam kaçmış.
Neredesiniz?
Adam karların oraya gitmiş. Haritanın sonuna gitmiş oradan.
O zaman Red Bull'e Turgut.
Oğlum siz nereye gittiniz?
Bence uzatmayın. Red Bull'u alıp deathmatch'i başlatın ya.
Oğlum de Forozos'a şey ortada niye durdunuz siz ya?
Oğlum Red Bull alalım mı sen denir mi?
Lan Buğra neredesin?
Abi hayır, şimdi saygısızlık olmasın.
Ha.
Bu çocuklar iyi insanlar. Tanıyorum ben bunu.
Ya iyi insanlar da saygısızlıkla alakası yok. Hunger Games oynuyorsun. Öyle düşün yani. Küfür etmiyorsun adama sonuçta.
Yani.
Ben edemiyorum.
<laughs> Ya yürü ya. Hadi al al.
<laughs>
Ha.
Red Bull'u alın, video boşu boşuna sıkıcılaşmasın yani. Şimdi öbür adam da çok
Söyleyelim.
Aynen.
alakasız bir yerde. Onu almanız şey. Ya hayır diyor, tamam işte daha da zevkli oldu.
O zaman aynen.
Esas işin zevkli yeri de odur hani. Tamam kovalayın alın bence Red Bull'u ya.
Tamam diyor lan.
O adam kill
O.
Ana ne oldu lan?
O adam kill çekti.
çekti.
Adam hakikaten kesecekti adammış.
Bak adam asil bir şekilde ölmüş oldu.
Turgut Team.
Buğra. Ya vallahi canımı azaltma.
Turgut Team. Şimdi Ozan anlamadın mı Ozan taktiği?
Bana bak.
Hani <laughs> anladı.
Evet. <laughs> Canı azaltıyor.
Şimdi burada da 1200 bounty var ha Turgut.
Evet
Ama şimdi kötü
İyi, iyi,
ben de katılıyorum şimdi.
oynayabilirim. Sebebi yani uzun zamandan beri bilgisayarda değildim ya.
iyi kesilir yani. O 1200 bounty ne tatlı gelir.
Bir şey söyleyebilir miyim Buğra? Ben sanki bir haftadan beri Hunger Games mi oynuyorum?
Ya yürü git, senin bilgisayarın yanındaydı.
Daha ilk defa Hunger Games oynuyorum.
Benim bilgisayarım da yoktu yanımda. Ben bir haftadır
Allah çarpsın bilgisayarı açıp da bir defa Minecraft oynadıysam.
ya yürü git ya, havaalanına gittik biz, her gün Turgut'la beraberdik.
Senin gibi
Yalanım yok.
her gün Turgut'la havalimanına gittin.
Bana diyor ki Buğra diyor şu jitter killing nasıl yapıyorsun? Allah aşkına öğret, öğret, öğret.
Abo! <laughs> Lan çarpılacaksın, çarpılacaksın.
Abi yani var ya abi diyorum bak şöyle tık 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 yapacaksın. Hala anlamıyor.
Ya yürü git.
Hele Kenan bana geldi soruyor ki Kenan sen bana ne diyorsan ne sallayayım.
PvP çok ne?
Şey ya <laughs>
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 Buğra diyor. Kanka diyor bu Game of Mod'daki modları nasıl buldun diyor.
Ben de kemi nasıl kullanıyorsun?
Çocuk lan bu şey seriyi bilmiyordu. Allah Kenan Allah senin cezanı vermesin.
<laughs> Bunu sonra konuşacağız.
Bu arada video arkadaşlar ben Kenan'la çektim.
Hex yazıyor lan salak.
Oo.
Vurdu. Gene
Vlog çektik ya kanka.
Hangi videoyu ben de çektin?
gene vurdum.
Aa evet. Vlog bekliyoruz ya. Ben bekliyorum açıkçası.
Vallahi.
Maceracı ne haber lan?
Aa ben onu...
Oğlum sen ne noob bir herifsin ya. Sen ne noob bir herifsin ya.
Oo. Wow! Bounty kavgaları.
<laughs>
Turgut sende hack var ya.
Dur öldürmeyeceğim. Vallahi hack yok.
Bir bekle o zaman, bekle bir.
<laughs>
Beklemezsen adam değilsin.
Turgut dal dal.
Bir bekle.
<laughs> Dal dal.
Ya bekler misin?
Oğlum bounty. Bak bak sana çekiyorum ya.
Abi vallahi sende bir şey var ya. Görmeden vuruyorsun ya. Yürü git ya.
Allah çarpsın, Allah çarpsın bir şey var.
Çarpacak yemin ederim ya.
Dur video kaydediyorum. Bir dakika bekle, hemen video kaydediyorum.
Ya yürü git kapatırsın. Bekliyorum, bekliyorum tamam.
Sonuna ekle. Vallahi kapatmıyorum. Ha, şu an kayıt başlattım, tamam mı?
Bekle, hayır bir saniye. Abi orada nasıl bana vurdun öyle görmeden geçirdin? Bir saniye masum sıkıştı. Bir dur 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 dur. Heh, dur.
Ya bırak, çarpılacaksın orada, içeri gel.
Bekle. Abi orada ya vurma ama ya, adamlık değil yaptın.
Gelme. Git.
<laughs>
Git ama git. Bak sen vuruyorsun. Aa, lan.
Ya yalancı seni.
Sen hayatımda gördüğüm en kötü insanlardan bir
<laughs> Seni vallahi.
tanesisin. Yaptığın en kötü insanlardan bir tanesi.
<laughs>
<laughs>
Vurma dedin ve vurdun. Vurma dedim ve vurdun bana yani.
O boyutu ben sana bırakır mıydım?
Ya Turgut ben sana dedim dal diye bak.
Ha bırakır mıydım?
Sırf bile bile yaptın. Hack dedin, kalbimi kırdın. Gidiyorum ben videodan.
Turgut ben sana dedim dalacaksın diye durmayacaksın diye. Bak dalma dedi mi dalacaksın birine.
Seni gideceğim.
Arkadaşlar bunu yapmamın sebebi Destel Castroy'da veya Castle Destroy.
Castle
<laughs>
İşte şimdi o videoyu bakın şu anda tıklama bakın bir link geldi.
Destroyer. <laughs>
İzleyin diye. Oraya tıklayın. Onlar da bana öyle bir sahtekarlık yaptılar videonun sonunda. İntikamını almam gerekiyordu.
Abo, abo.
İşte Burak unutmaz.
Aa.
Ne demiş atalarımız? Altını şer, Burak yine ziker. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. <laughs> Bu arada geldiğiniz için teşekkür ederim.
Oo. Önemli.
Güzel bir videoydu arkadaşlar. Teşekkür ediyorum yani ben de.
Teşekkürler arkadaşlar. İzlediğiniz için like atmayı unutmayın.
Ama yani olsun, size taktik verdim yukarıdan.